Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Hiçbir meselede ve hiçbir şekilde sakın Allah'ın ve Resulü'nün önüne geçmeyin. Onların sözlerine kendi keyfinize yorumlar getirmeyin. Ve Allah'tan sakının. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir. Ey iman edenler! Seslerinizi Hazreti Peygamber'in sesinin üstünde yükseltmeyin. Kendi görüşlerinizi Allah elçisinin sağlam hadis ve hükümlerini tercih etmeyin. Ve birbirinize bağırdığınız gibi ona yüksek sesle söylemeyin. Yoksa siz farkında ve şuurunda değilken amelleriniz boşa çıkıverir. Şüphesiz Allah'ın Resulü'nün yanında ve gıyabında tevazu ve teslimiyetinden dolayı seslerini alçak tutanlar, işte onlar Allah'ın kalplerini takvaya ulaşmak için imtihan ettiği kimselerdir. Onların mükafatı bir mağfiret ve büyük bir ecirdir.